Merhaba arkadaşlar, bugün Steinitz'la Bardeleben arasında oynanmış bir partiyi inceleyeceğiz. Beyazlar yani Steinitz oyuna E dört hamlesiyle başlamış. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. İtalyan açılışı oynanmış. O zamanlar e, çok popüler olan bir açılış, yani çok eski bir açılış İtalyan açılışı. Fil C beş ve C üç. E, burada beyazların amacı D dört gelip merkezde oynamak. O zamanlar yine çok oynanan bir açılış. At F altı ile devam etmiş siyahlar. D dört, E çarpı D dört, C çarpı D dört ve fil B dört şah. Şimdi burada Steinitz at C üç oynamış ama e, günümüzde oynanan bir devam yolunu göstereyim. Fil D iki oynanıyor günümüzde genelde yani. Fil çarpı D iki, at B'den çarpı D iki, D beş, E D beş, at D beşten sonra konum eşit kalıyor burada. İki tarafında e, avantajları var. At C üç gelmiş burada Steinitz. E, siyahlardan D beş hamlesi gelmiş burada. Tabi D beş yerine at çarpı E dörde de bakalım burada. At çarpı E dört. E, yani günümüzde oynanan hamle bu. Onu da belirteyim. Kısa rok. Fil çarpı C üç. D beş. Fil F altı ve kale E bir. At E yedi, kale E dört. Yine e, bir teoriyi gösterdim sizlere. Günümüzde böyle oyunlarda var. Siyahlar burada at E dört yerine D beş hamlesini tercih etmiş. Beyazlardan E çarpı D beş, at çarpı D beş ve kısa rok. Yine az öncekine benzer şeyler oluyor. Ama burada e, siyahlar fil E altı gelmiş. Gayet mantıklı hamle gibi gözüküyor. Hem taşın çıktı hem atını korudu merkezdeki. Fil G beş gelmiş beyazlardan. Fil E yedi. Ve şimdi burada e, beyazlar için gördüğünüz gibi birçok seçenek var yani. Alışlara bakalım. Mesela at D beş alabilir, fil D beş alabilir, fil E yedi alabilir ama burada tabii en doğru hamle serisi nasıl başlar onu düşünmek gerek ve Steinitz burada en doğru hamle serisini fil D beş hamlesiyle başlatmış. E, burada artık hamleler böyle yavaş yavaş force olmaya başlıyor. Fil D beş, at çarpı D beş, vezir çarpı D beş, fil çarpı E yedi, at çarpı E yedi ve kale E bir. Şimdi bu hamle kuvvetli bir hamle. Rakibin rok atmasını engelliyor. Neden rok atmasını engelliyor? Eğer rok atarsanız E yedi atı düşer burada. O yüzden kale E bir e, rakip şahı merkezde bırakan bir hamle. Siyahlar da burada F altı gelmiş. Bu da mantıklı bir hamle. Hem şahını F yediye gitmek istiyor. Diyor ki ben madem rok atamıyorum bari şahımı F yediye gideyim. Sonra kalelerimi gelirim diyor. Aynı zamanda bu F altı hamlesinin öbür bir fikri de E beş ve G beş kalelerini kontrol ediyor. Mesela kale E beş, at E beş gibi hamleleri kesmiş oldu bu hamle.
Vezir E iki gelmiş Steinitz. E, buradaki açmazı güçlendiriyor. Vezir D yedi korudu atını. Kale A'dan C bir. Kalesine açık hatta geldi basitçe. C altı. O da buradaki güçsüz piyonunu korudu bu şekilde. D beş. Evet, çok güzel bir hamle arkadaşlar. Maçın neredeyse ana hamlelerinden, e, kırılma noktalarından biri burası. D beş hamlesi burada çok önemli bir hamle. Okla da gösterildiği gibi atın D dörde gitmesi için burada kare boşaltma tekniğinden yararlanılıyor. Neden at D dörde gitmesi bu kadar önemli? Çünkü burada bir zayıf E altı karesi var gördüğünüz gibi. Rakip F altıda oynayınca bildiğiniz gibi bir piyon e, bir sürülünce illa arkasında bir zayıf kare bırakır. Burada da E altı karesi zayıf kaldı. Beyazlarda at D dört, at E altı gidecek burada doğal olarak. Almış siyahlarda ve at D dört. Gördüğünüz gibi rakip at artık buradayken bir iş yapmıyordu. Çünkü buralara gidemiyordu ama at D dörde gelince artık E altıya gidecek. Şah F yedi gayet mantıklı bir hamle. At E altı. Şimdi burada beyazların ee, çok önemli kale C yedi tehdidi var. Eğer siyahlar buna engel olmazsa yani kötü olur pozisyonu. Çünkü kale C yediye gelince artık buradaki açmaz artık gördüğünüz gibi baş edilmez olur. O yüzden siyahlar kale H C sekiz gelmiş. Ve beyazlardan bir güzel hamle daha burada. Vezir G dört gibi çok güzel bir hamleye imza atmış burada Steinitz. Şimdi burada birçok tehdit var. E, okla belki çok şey olmadı. Ben yeniden göstereyim. Burada birinci tehdit bir kere vezir G yedi almak. Vezir G yedi, şah E sekiz, vezir F sekiz mat. Bu mat tehdidi. İkinci tehdit de burada at G beş gibi bir tehdit de var gördüğünüz gibi. Burada vezire e, bir bakış attık. O yüzden burada siyahlar matı kesmişler. Yani e, çünkü at G beşe şah E sekiz giderim diye düşünmüşler. Ve G altı gelmişler matı kesmek için. Beyazlardan at G beş şah ve siyahların tek hamlesi şah E sekiz. Şimdi artık burada e, kombinezon başlıyor arkadaşlar. Beyazlar oynuyor. Çok kuvvetli bir hamleleri var. İsterseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Ben burada beyazlardan birinci Dünya Şampiyonu William Steinitz'ten kale çarpı yedi hamlesi geliyor arkadaşlar. E, çok kuvvetli bir hamle. Rakip e, kaleyi almamış ama alsaydı ne olurmuş hemen bakalım. Örneğin vezir E yedi alsın diyelim. Zaten herkes görüyor vezir E yediye. Kale çarpı C sekizden sonra e, at üstün. Hatta devamını Allah ne yaptık? Küçülttük, tamamdır. Devamını hatta göstereyim. Şöyle e, rakip şah kaçamıyor. Tek hamle vezir D sekiz. Sonrasında yani bu artık bize kazanç oluyor. Şöyle at üstünüz e, piyonlar. Piyonları artık toplarız buradan sonra. En basitinden at F üç dönüp şahımızı buradan gelerek oyunu kazanabiliyoruz arkadaşlar burada. Kale yediye hemen öbür bir hamleye bakalım. Şah yedi hamlesi. Buna peki ne oluyor? Buna da burada e, uzun bir devam yolu var. Kaleye bir şahla başlıyor bu devam yolu. Rakipten e, şah D altı.
Vezir B dört şah. Kale C beş kapatıyor. Vezir F dört şah. Şah C altı. Kale E altı şah. Şah B beş. A dört şah. Şah A beş. B dört şahtan sonra gördüğünüz gibi beyazın pozisyonu iyi. Şah çok kötü e, vaziyette. Bizim şahımıza hemen öyle bir saldırı yapılamıyor zaten rakip taşlar tarafından. O yüzden burada kale diye e, siyahlar zaten şah D sekize de vezir D yedi mat oluyor. Şah F sekiz gitmeyi tercih etmişler. Ve bu hamle de gerçekten çok güzel bir hamle yani. Göze güzel gözüküyor. Neden güzel gözüküyor? En başta bu ne böyle diyeceksiniz. Alırım bunu. Ama alamıyorsunuz. Diyelim alsanız kaleyle ya da e, vezirle. Burada kale C bir mat istiyor şu an rakip. Yani bu veziri alırsanız mat olursunuz arkadaşlar. Bunu gördük. O yüzden kale F yediye, pardon kale F yedi demişim. Şah F sekize burada veziri alamıyorsunuz. Kaleyi alsanız adam rahatlayacak yani belki. Eee vezirle alacak yani burada. O yüzden burada beyazlar belki alınabilirdi ama Steinitz'ten daha güzel bir devam yolu geliyor burada. Kale F yedi şah. Yine çok şık bir hamle. Burada eğer kale e, kale F yedi şaha rakip vezir F yedi alırsa ne oluyor? Çok basit gözüküyor zaten. Burada çok basit bir şekilde yine az önceki üstünlükleri kazanıyoruz. Yani mesela vezir E sekiz at H yedi kazanıyor burada. Hızlı hızlı gösterelim şöyle. Bu çok üstün kaldı bize. Dolayısıyla burada kale F yediye bunu yine alamıyorsunuz. Şimdi şah E sekiz gitseniz vezir D yedi mat var. Dolayısıyla tek hamle olan şah G sekiz gitmişsiniz. Ve yine kuvvetli bir hamle geliyor burada. Kale G yedi şah geliyor bu sefer de. Yine bu kaleyi bırakıyor. Ee, şahla alırsanız vezir gider. Vezir çarpı G yedi alırsanız ne oluyor? Yine aynı şeylerden dolayı, aynı sebeplerden ötürü bunu da al- alamıyorsunuz arkadaşlar. Kale G yediye yine e, şah sekiz ve kale çarpı H yedi alınmış ve burada siyahlar terk etmiş artık. Yeter demiş artık. Ama e, devam etseydi mesela diyelim ki şah G sekiz kaçtı. Ne yapacağız? Burada şah G sekize e, kale G yedi şah çekiyoruz yine. Şimdi şah sekiz şöyle şah H sekiz gidebiliyor mu arkadaşlar burada? Şah sekize artık burada kazanıyoruz. Yani e, bunu alırız mesela en basitinden. Burası kazanç olur bize. Nasıl kazanç olur? Mesela aldı vezirle diyelim. Vezir H dört şah. Gördüğünüz gibi buradan bir mat ediyoruz hızlı bir şekilde. Dolayısıyla kale H yedi, şah G sekiz, e, kale G yedi. Şah F sekize bakalım. Şah F sekize at H yedi şah. Kale, e, kaleyi alırsa da vezir D yedi şah ve devamında yine kolay bir kazanç oluyor burada beyazlar için. Arkadaşlar umarım maç hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.